Delikanlı, bu kızın ailesinin haberi var mı? Babasından falan izin aldın mı?
Babası beni oğlu gibi sever dayı. Hiç merak etme.
Ha iyi o zaman.
Savcım bir dinle beni savcım.
Lan senin adamlığın bu mu lan senin?
Baba dur!
Buraya gel!
Baba!
Gel buraya! Gel!
Baba!
Ulan senin adamlığın, delikanlılığın bu mu lan? Ha? Ne yaptın lan? Ne yaptın?
Kolay gelsin dayı.
Sağ ol.
Bizimkine yok olmaz demişsin herhalde.
Bak delikanlı, bir yere gidecekseniz ben götüreyim. Ama öbür türlü olmaz.
Yolunu çiz diyordun bana. Nasıl çizeceğim yolumu böyle ben? Önüne gelen itiyor, kakıyor. Herkes kalemimi kırıyor benim. Bir dava uğruna. İnsan hayatıyla oynanmaz. Allah'ından bul. İnşallah Allah'ından bul. Tanıştığıma memnun oldum.
Altay burada şu anda, İstanbul'da, benim yanımda.
Ne İstanbul'u ya?
Ya Selim'in yanında mıymış İstanbul'da?
Bari sevgiline kaçsaydın deli manyak. Bu kaça kaça babasına kaçmış.
Salak Şey, mahvetti bizi ya.
Erray. Erray'ı kurtarmak. Heh, sen söyle. Heh. Sen söyle. Biz ne yapalım şu anda? Saksıyı çalıştır.
Sen daha iyi bilirsin abi.
Sen daha iyi bilirsin abi.
Aa! Aa! Sen ne yapıyorsun orada? Ay yoksa sen oraya...
Yok bayan, yanlış anladın.
Ay, bayan mı? Kimsin sen? Sitenin önüne mi işiyorsun?
Bir sakin olursanız...
Sakin makin olama.
Ama yani sen şu an hiç dinlemiyorsun.
Ben seni niye dinleyeyim? Kro!
Kro mu?
Peki bunu çıkarmaya çalışırsa ne oluyor?
O durumda da cihaz merkeze sinyal gönderiyor. Su geçirmez, darbeye karşı dayanıklıdır.
Tamam harika. Öyle bir şey zaten yapmazsın herhalde.
Mümkün değil. Ben devletimiz o kadar masrafa girmiş diye düşünüyorum yani.
Tamam mı? Dur şimdi ben çok az süreceğim ama şey yapma. O hemen alır onun ateşini alır hemen. Acıtmıyor değil mi?
Yok.
Tamam yeter o ya.
Yok yok heyecan bunu biraz da. Şöyle.
Emel de iş çıkarmış kendine.
Hayır Emel çıkarmadı ya. Ben aradım onu. Yani dedim hani birlikte vakit geçirelim. Ailecek yemek yiyelim falan diye biraz kadına da emrivaki gibi mi oldu onu da bilmiyorum da.
Ben annemin mektubunu okuyamıyorum Yağmur. Ben annemin mektubunu gözüm değecek diye okuyamıyorum. Açıp okuyamıyorum Yağmur.
Tamam.
Anlıyorum. Biliyorum bu dün gece okuyamadığın mektup değil mi? Ama bak Akgün sen şu anda mantıklı düşünmüyorsun tamam mı? Bir sakin ol. Ben onun adına özür diliyorum Akgün. Beni, beni dinler misin? Akgün sakın karşılık verme. Akgün, Akgün sakin ol. Akgün ben onun adına özür diliyorum Akgün. Beni, beni dinler misin? Bir şey yapma tamam mı? Bir şey yapma.
Sevgilini bulamayacağım bir yerde sakla, tamam mı? Tamam mı?
Tamam.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.